Canlı yayın moduna gireyim biraz. El daha biraz kısar mısın anneciğim? Hadi odana git bari. O zaman kız. Ay. Hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz canlarım benim. Hoş geldiniz. Şeyin elektrikler kesildi Halime ablanın, biliyor musunuz mu? Menekşe hoş geldin. Seher ablacığım hoş geldin. Gassalım hoş geldin. Gassal demeyeceğim sana. Uğur Böceğim hoş geldin bir tanem. Sana onu yakıştırıyorum hayatım ben. Sevimim, ay Sevimimin niye benim modu yok kız? Sevimim hoş geldin. Asiye hoş geldin canım benim. Selam Hatice demiş. Badegül hoş geldin. Geliyor şimdi. Halime abla. Ceylin'im hoş geldin. Meytabım hoş geldin. Canlarım benim. Hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Kalbi güzellerim benim. İyi ki varsınız. Aynı müziği devam edeceğiz şimdi, merak etmeyin. Seher, Seher Aslanım hoş geldin. Kuzey hoş geldin. Gonca hoş geldin. Hepiniz hoş geldiniz. Sakine, Sakine hoş geldin. Sakin ablacığım hoş geldin. Nur, Hatice'm demiş, canımsın. Serap Akyüz hoş geldin bir tanem Almanya'dan. Selamlar Hatice'm demiş. Sağ ol canım benim, Almanya'da bizden selam olsun. Senin de modu olmayanları tanıdıklarımı hep veriyorum bak. Hepinizi tanıyorum çünkü artık.
Seher dur. Seher Aslanıma da vereyim. O da devamlı gelir bana. Aynı müziği devam arkadaşlar yine. Hadi bakalım. Bugün eğlenelim değil mi? Bugün şey kadınlığa matinesi olsun bugün. <laughs> Normal vallahi günlük hayatım şeyimizden çıktı, kıyafetimizden ama bir şey olmaz değil mi? Bir şey olmaz. <laughs> Ay abla saat 3 herkes yayın açmış diyor. Aa. Yok biz Halime ablayla beraber yapacağız. Onun elektrikleri kesilmiş de ondan Hatice yukarı oku demiş. Tamam canım benim. Hatice oku Halime abla engelledim. Cihat hızlı yanlışlıkla oldu kesin açtım demiş. Açtır demiş. Kimi engellenmişti bakalım. Cihat Hızlı'yı. Tamam. Tamam canım benim. Söylerim. Allah. Savaş hoş geldin. Benim mi Kibariye'ye benzetiyor? <laughs> Olabilir ya. İnsanlar işinden. Nur Hanım hoş geldin. Ümmü'ye hoş geldin. Hepiniz hoş geldiniz canlarım benim. Hop, hoş geldiniz hepiniz. İyi yaptınız valla. Ben de bugün ne yaptım arkadaşlar? Ondan anında giremedim. Nazar değdi canlıma diyor. Aynen öyle oldu. Valla çok da güzel eğleniyorduk. Yarın beni ara demiş. Tamam Sehel ablacığım, arayacağım seni. Hoş buldum. Sağ olasın demiş. Canımsın. Elektrik kesildi. Evet, elektrikleri kesildi. Halime abla nasıl güzel eğleniyorduk değil mi arkadaşlar? Ay. Serap sen de hoş geldin. Hoş bulduk canım benim. Ben de bugün şey yaptım. Yani yalancı su böreği yaptım. Çocuklara sabah kahvaltıyı hazır olsun diyerekten. Fırında bıraktım, üstünde örttüm, hemen fırına yine koydum. Sabah da ısıtırım iyi verirler diyerekten kahvaltıyı hazırladım. Ondan giremedim o anda Halime abla istedi gel diyerekten ya. Ben de o anda börek bilmem ne bir de video çekiyorum. Bir de Halime ablayı izliyorum öbürkü telefondan ama. <laughs> Canlarım benim. Hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Oh afiyet olsun demiş. Sağ ol canım benim. İnşallah beraber olsun. Hatice'm her zaman yanındayım demiş. Seviliyorsun demiş. Ay sevimim canımsın. Sağ ol canım benim. Allah razı olsun hepinizden. Çok iftira yiyoruz arkadaşlar. Çok iftira geliyor. Çok. Olmadık yerden. Menekşem canımsın. Oh ellerine kollarına sağlık. Sağ ol canım benim. Keşke beraber olsak da beraber yesek değil mi?
Çok iftira, Halime ablaya ayrı, bana ayrı çok iftira geliyor oradan. Gelsin. Prim peşinde onlar. Çatıya bakıyorlar. Devamlı gözleri çatıda. <laughs> Hiç biz bir kere diyor muyuz? Şu şeye tıklayın. Tıklayın diye söylüyor muyuz? Yok. Onlar durmadan tekrar analı kızı tekrarlıyorlar. Aman prim peşinde her biri. Hatice'm yüzün düşük demiş. Yok değil vallahi. Bugün var ya yemin olsun başım ağrıdı. Niyeyse böyle hiç başım ağrımaz. Şeytan kulağına kurşun. Bugün öyle oldu birazcık ama iyiyim şimdi. Allah var da. Ya sinir oluyor bazen insan ya. Ya hak etmediği iftiraları yiyor yani. Sibel'im hoş geldin. Selam demiş ablam. Aleyküm selam canım benim. Hoş geldin. Sefalar getirdin. Ümmiye hoş geldin canım. Hoş geldin. Hoş geldin bir tanem. Hatice benim modumu al bacım. Ben anlamam. Yok yok, modda bir şey yok ya. Hepinizi mavi yapıyorum ben. Modda bir şey yok Sevim. Öyle şey yapma Sevimciğim. Yok modda bir şey. Yani mod olmakta bir şey olmuyor. Hepinizi mavi gördüğüm için ondan. Tanıdıklarımı hep veriyorum. Hani ver diyene de veriyorum yani. Mod yap. Yapar mısın? Tabii ki Sibel'im yaparım. Tabii ki canım. Seni de tanıyorum Sibel'ciğim. Hı, tanıdıklarımı hep veriyorum yani. Dilek Engin, Hatice Hanım ben geldim demiş. Dilek Engin'im hoş geldin, sefalar getirdin. Hoş geldin bir tanem. Hoş geldin. Memnun oldum geldiğin için. Teşekkür ederim. Hepiniz hoş geldiniz. Kız ne güzel eğlendik orada değil mi? Ay vallahi Halime ablaya helal olsun. Halime ablanın poku olamazsınız be. Durmadan taklit yapıyorlar arka tarafta. Tülay'ım hoş geldin. Sinem hoş geldin. Seni seviyoruz. Kim demiş? Ben de sizleri seviyorum hayatım. Seher vakti hoş geldin canım benim. <coughs> Ben de geldim. İyi geceler demiş. Hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz hepiniz. Vallahi Halime abla coşturdu bizi. Ben de burada coşuyorum. Kız beni al diyorum. Oynayacağım diyorum. Al beni diyorum. <laughs> Ay.
WhatsApp'a bir şey yazdı Halime abla ama nereden göreceğim şimdi, bir şey yazdı. İyi geceler Hatice demiş. Canımsın, iyi geceler Hatice'm, hoş geldin. Hoş buldum demiş. Güzel merhametli kadın demiş. Canımsın. Bugün ne şeye Gizem'e girebildim ne başkasına, işte birazcık evle ilgilendim. Biraz mutfağımı sildim. 3-4 günden beri, belki bir hafta oldu neredeyse, silemedim. Küçük ya mutfakta, bir de odanan bir hemen yağ pasolu veriyor. Halime abla ne açtı şu anda? Canlı mı açtı? Canlı açtıysa ona gideriz daha olmasa ama bilmiyorum ne açtı. Bir bakın bakalım kızlar. Halime abla video mu attı, canlı mı açtı? Hiç durmuyor Halime abla maşallah, 20'lik kızlar gibi. <laughs> Maşallah 40 bin kere. Ama beğeni sayısı 39 demiş. Beğeni yapın hadi, <laughs> lütfen demiş. <laughs> Ay. Asiyem demiş canlı açtı demiş. Aa, sen aç dedi bana. E, tamam oraya gideriz o zaman. E bana sen aç dedi. Elektrikler kesildi Hatice, çabuk dedi, sen aç dedi, ben sana geliyorum dedi. Ben de tamam o zaman dedim. Ha, hadi o zaman Halime ablaya gidelim. Ben de onun canlısına girerim daha olmasa, tamam mı? Hadi arkadaşlar oraya gidiyoruz. Sizleri seviyorum. Çok teşekkür ediyorum. Öpüyorum sizleri. O bana zarar gelmesin, müzik açılmasın diyerekten açmıştır. Ha, telif geliyor ya müzik açınca. Ben dedim bende de açarız o zaman istiyorsan dedim ya. Ondan açmıştır. Hadi gidelim Halime ablaya. Hadi sizleri öpüyorum. Çok teşekkür ederim. Hepinizden Allah razı olsun. Hepiniz cansınız. Kanal ismi diyor Sibel. Kanal ismi ne diyor? Kızlar kanalın ismini yazar mısınız biriniz? Halime ablanın kanalının ismini yazın bakalım. Sabitleyeyim de ki bak bilmeyenler var, onlar da gelsin. Hadi. Sibel'im de gelsin. Tamam Sibel'cim yazıyor şimdi. Ceylin'im canım benim. Hatice engelli mi kaldırt demiş. Hatice engeli mi kaldırt demiş. O öyle kaldıramıyor ki. Şef Helin bak. Ya Şef Helen yazıyor bak, şey yazdı. Kaldıramaz ki şu anda. Ha bak bu şekilde alttaki Sevim ablanın yazdığı. Helen. Bu evet, bunu öteki öyle girilmiyor da. Aha bak bu şekilde girebilirsiniz Halime ablaya. Bak Sevim'im yaptı bak. Sevim kanal ismi bu mu demiş. Evet evet bu. Sibel'cim bu. Bu şekilde yazarsan giriliyor.
Canlı açmış. Evet, o tarafa gidiyoruz. O bana zarar gelmesin diye canlı açmıştır şu anda. Buraya gelecekti ya. O bana zarar gelmesin. Müzik açacak şimdi yine o. Bugünü öyle devirecek herhalde. Bugünü öyle geçirecek. Onda oraya gidelim. Hadi ben sizleri öpüyorum. Hoşça kalın şimdilik. Hadi bakalım.